Doğru yanlış bölümümüzde 3 açısı bilinen belirli bir üçgen çizilebilir ifademiz yanlıştır. Benzer üçgenler çizebiliriz. İki tam sayının birbirine oranı şeklinde yazılabilen sayılara irrasyonel sayılar denir. Tanımına tamamen aykırı bir durum. Yanlıştır. Kareköklü sayılarda kökün içi negatif olamaz. Doğru, negatif sayı yazamıyoruz. İki kare farkı özdeşliği ve toplamı tam kare ifadelerde farkın karesi birbirine eşit değildirler. Bu da yanlıştır. Dik prizmada yan yüzler dikdörtgendir. Bu ifademiz doğru bir ifadedir. Boşluk doldurma bölümümüzde üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara ya da doğrultusuna çizilen en kısa uzunluğa o kenara ait yükseklik denir. Yüksekliğin tanımı verilmiş bizlere. Yükseklik. Dik prizmada iki tane taban bulunur. Bir sayısından başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir. Aralarında asal sayılar denir. Tabanları aynı olan üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken üsler toplanır arkadaşlar. Üsler toplanır diyoruz. O ifademizi de çizdik. Koordinat sisteminde x eksenine aynı zamanda y eşittir 0 doğrusu da denilir dedik. Çoktan seçmeli bölüme geldik. 11. sorumuzda şekildeki tüm kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre BDC üçgenin çevresi en az kaç birimdir demişiz. Tam sayı dediğine göre BC kenarın uzunluğu en az 3 olmalıdır. İkisinin farkı olan 2'den büyük olmak zorunda. Ve şimdi BDC üçgenime geldim. Bir kenarı 3 ise diğer iki kenarın toplamı en azından 4 olmalıdır. Mesela 2'ye 2 değerlerini verebiliriz. 3'ten büyük olmak zorunda. Tam sayı şartına da uygun. Çevresini sorduğu için 2, 2, 3 daha 7 yapar diyoruz. 12. soruda bize bir ikizkenar üçgen verilmiş ve yan taraftaki uzunluk soruluyor. Burası 12 ise bu uzunluğumuz da 12. Bakın bu açılarımız dar açı olmak zorundadır. İkizkenar üçgende çünkü taban açıları birbirine eşit olacağı için iki tane dik ya da geniş açı olamadığı için dar oluyor. O zaman bu açımız da geniş açı olmak zorundadır. Geniş açının karşısındaki kenarda en uzun olmalıdır. 12'den büyük olacaktır kesinlikle. En küçük tam sayı değeri de 13 olarak hesaplarız. Bu sorumuzda bir özdeşlik verilmiş bize. Biz de özdeşliğimizin kuralını uygulayacağız. İki kare farkı yani y eksi x çarpı y artı x oluyor. Y kare eksi x kare bölü 28. Şimdi değerlerimizi yerlerine yazacağız. Y'nin yerine 64 eksi x'in yerine 36. Bir de bunların toplamları şeklinde yazdık.
Bölü 28. Bu da eşittir. 64'ten 36 çıktı. 28 kalır. 64 ile 36'yı topladık. 100 yapar. Bölü 28. 28'ler birbirini götüreceği için cevap A seçeneği olacaktır. Sorumuzda hangisi kesinlikle doğrudur? Ötelemeli yansıma hareketi uygulanırsa kenar uzunlukları değişmez denilmiş. Bu ifademiz doğrudur. Çünkü ötelemeli yansımada herhangi bir değişiklik yapmıyorduk şeklin kenar uzunluklarında. Kesinlikle doğrudur. X eksenine göre yansıtılırsa A noktasının koordinatlarının toplamı değişmez. Kesinlikle dediği için bu ifade yanlış bir ifadedir. 3 birim sağa 3 birim yukarı ötelenirse alan da 3 katı artar. Bu da yanlış bir ifadedir. Cevabımız A seçeneğidir. Yandaki çark döndürüldüğünde A'nın gelmediği bilindiğine göre C gelme olasılığı nedir? Döndürmüşüz, A gelmemiş. Bunu biliyoruz. Öyleyse 4 tane ihtimalimiz var. Bunlardan ikisi C olduğu için 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 cevabımız D seçeneğidir. Klasik bölüme geçtik. Uzunluğu 9 birim olan kenarlarda tam sayı olan kaç farklı üçgen çizebiliriz diyoruz. Bunlar kenarlarımız olsun. İşte AB kenarı, BC kenarı, AC kenarı gibi. İlk olarak buna 1 vererek başlıyoruz. Burası 1 olursa diğer ikisinin toplamı 8 olacağı için ikiz kenardan 1, 4, 4 verebiliyoruz. Ama onun dışındaki burayı 1 eksiltip burayı 1 arttırdığımızda böyle bir üçgen eşsizliğine uymadığı için çizilemez. Bu kenar 2 olursa diğer ikisinin toplamı 7 olacak. 3'e 4 verebiliriz ardışık olarak ama bunu 1 azaltıp bunu 1 arttırdığımız takdirde yine böyle bir üçgen çizilemeyeceği için iptal. 3 verdiğimizde eşkenar bir üçgen elde edebiliriz. Bunun dışında burayı 1 azaltırsak 1 arttıracağız. 3, 2, 4 diye bir üçgenimiz olabilir ama yukarıda görüldüğü gibi çizdiğimiz için bunu yine ne yapamıyoruz? Çizemiyoruz. Görüldüğü gibi 3 tane farklı üçgen çizilebiliyor. 4 bordo, 5 mavi, 6 sarı top arasından seçilen topun renginin beyaz olma olasılığı nedir? Sıfırdır. Çünkü beyaz topumuz yok. Bu iki doğrunun da eğimleri eşitse K'nin alabileceği değeri bize sormuşlar. Ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bırakıp diğerlerini karşı tarafa atıyorduk ve bu formatta y'nin katsayısı artı 1 ise x'in katsayısı bizim eğimimiz oluyordu. Bu zaten aynen o formatta verildiği için k dediğimiz değer direkt eksi 2'dir diyoruz.
19. soruda bir babanın yaşı 43, çocuğunun yaşı 3'tür. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocuğunun yaşının 3 katı olur denilmiş. Burada kaç yılı bilmediğimiz için x yıl sonra diyelim. Baba da x yaşlanacak, çocuk da x yaş büyüyecek diyelim ve oranları da 3 olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 43 artı x eşittir 9 artı 3x. X buraya eksi x diye yollayacağız. 9'u buraya eksi 9 diye. Yani 43 eksi 9 eşit olacak 3x eksi x'e. Çıkarttığımız zaman 34 eşittir 2x oluyor ki burada her tarafı 2'ye böldüğümüz takdirde x eşittir 17. Yani 17 yıl sonra istenilen şart sağlanacaktır diyoruz. 20. sorumuzda bir yamuk şekli var ve bizden yamuğun diğer kenar uzunluğu isteniyor. Şuradan hemen bir tane de biz uzunluk indiriyoruz. AC kenarına paralel, yani orası 8 ise burası da 8. Bu kenarımız 10 ise bu kenarda 10, tamamı 25 olduğuna göre buraya 15 kaldı. Özel üçgenimiz 8, 15, 17 üçgeninden burayı bulabiliriz. Ya da Pisagor'dan da 8'in karesi artı 15'in karesi eşittir x kare diyerek 64 artı 225 eşittir x kareden 289 x kare yaparsa her tarafın karekökünü aldığımız takdirde x'i yine görüldüğü gibi 17 olarak tespit ediyoruz.